Evet, karınca geliyor ona.
Oo, Emre. Ne yapıyorsun? Cips mi veriyorsun?
Hı hı.
Aferin sana.
Pezevenk geliyor bak. Otur lan. Lan otur. Niye yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu ki? Ne oldu? Kime kızdın sen?
Babama.
Babana mı kızdın?
Neden kızdın bana?
Oturman çünkü.
Biraz daha verir misin karıncalara? Ay ama çok büyüktü o.
Otur lan.
Küçült.
Ya otursana.
Çek.
Karıncalar bir sürü cips yiyormuş.
Bakayım. Oo, haklısın. Aa, çok güzeller.
Karıncanın evi var. Karıncanın ağzı var, gözü var.
Evet. Karıncalar evlerine ne götürüyorlar?
Cips yiyorlar karınca.
Evet.
Karıncalar cips yer mi?
Tabii ki yiyebilirler.
Kuşlar da cips yer mi?
Yiyebilirler, evet.
Onlar da cips yer mi?
Yerler. Herkes cips yer. Sen yer misin?
Hı hı.
Tamam.
Onu nereden aldın?
Ay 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 ay. Taşırken düştü mü ne? Oo! Emre bakar mısın? Ne kadar da büyük.
Niye mi?
Ne oldu?
Sal. Ne güzel kaçıyor. Niye?
Kaçıyorlar mı?
Niye?
Bakayım. Çok sakinler.
Niye?
Bütün cipsleri götürdüler evlerine.
Niye?
Bu gece cips yiyecekler.
Niye? Yatak var mı onun evinde?
Evet.
Yatak mı?
Biraz daha cips ver onlara.
Niye? Ben karınca ustasıyım.
Küçük küçük yap, küçük küçük yap. Aynen. Aferin.
Yiyor mu ya?
O elindeki neli?
Niye sulanmış o?
Senin ağzından sulandı.
Niye?
<laughs> Sen neli cips yiyorsun?
Cipsi.
Cipsli mi? Onun adı ne?
Hı? Kokular var da piyasada mı?
<laughs> Hayır. Etli cips olmasın mı?
Hı?
Karıncalara kola da verelim mi?
Hı hı.
Kola da içsinler mi?
Hı hı.
Ama kolamız yok.
Kalamaz nerede?
Almadık ki.
Niye?
Nereden alalım kola?
Kalam markette.
Hangi market?
Karıncalar gece de çalışıyor Emre.
Nerede?
Baksana yuvalarına cips götürüyorlar, yemek götürüyorlar.
Hangi yemek?
Çocuk...
Hı?
<laughs> Ne diyorlar?
Karıncaları ilaç içer mi?
Hastalanınca içerler, evet.
Niye?
İyileşmek için.
Hepsi kim? Ayağıma geliyor pezevenk.
Nerede?
Aa, dikkat et, saldırmasın sana. Isırır vallahi.
Ne?
Çok ısırırlar ha.
Ne?
Acır.
Ne? Asıl mı?
Isırır evet, dikkat etmen gerek.
Ne?
Karınca ısırdığı zaman çok acır.
Nasıl kızız?
Sprey sıkabiliriz.
Evde mi? Mi?
Evde evet. <laughs> Çok komiksin.
Büyük adım.
Olamaz.
Niye yapıyorsun?
Ama öyle götüremezler ki yuvalarına. Bak bu kapıyı tıkarsın gidemezler.
Bütün kışlık erzakları çıktı. Bu kış bu cipsler onlara yeter.
Ne?
Kışın yerler.
Ne? Kaşın vereceğim.
Ha yine gelip vereceğiz. Tamam.
Otur.
Bacağım var ya.
Otur.
Ama bacağım ağrıyor diyor Emre.
Aa.
Oturamaz. Hadi kalk biz gidelim eve. Hadi.
Hadi dalaş. Hadi.
Bay bay. Afiyet olsun size. Yine geleceğim.
Tamam.
Ne yapalım?
Hadi. Hadi eve doğru yürü.
Ne yapalım?
Eve doğru yürü bakalım.
Hadi bay bay de. Bizi izleyenlere bay bay de.
Bay bay.
Videoya da bay bay yap.
Bay bay video.
Unutmayın. Bana da gel.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay yap.
Ah, araba! Ayağımı ezecekti neredeyse.